Babblela kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber resimden font bulmaya bakacağız. Örneğin herhangi bir şekilde fontunu bilmediğimiz bir fotoğraf olur, resim olur. Bunun üzerinde yazan yazı fontunun hangisi olduğunu bulmak için çeşitli araçlara ihtiyaç duyuyoruz. Yani fontun hangisi olduğunu bilmiyorsak ve herhangi bir şekilde dosyanın çalışma formatı elimizde bulunmuyorsa bu şekilde bir yola başvurmak gerekiyor. Bu yolun temel mantığı, belli başlı araçlar var. Bu araçların kendi içinde bir tarama algoritması var. Bütün fontların içeren ya da çoğu fontu içeren, siteden siteye değişen çoğu fontu içeren tarama algoritmaları var. Yüklemek istediğimiz fontun bulunmasını istediğimiz resmi buraya yüklediğimizde buradaki algoritmalar o resmi tarıyor. Fontun tırnaklarına bakarak, fontun kıvrımlarına bakarak kendi database'lerinde olan fontlarla eşleştirmeye çalışıyor. Temel olarak bu sistemin çalışma mantığı bu şekilde. Özellikle çok sık kullanılan fontlardan birisi ise aradığınız font, bulma şansınız çok yüksek oluyor. Çünkü zaten bu yazılımların içinde olan fontlar olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde eşleşme sağlanıyor. Tabii ki resmin kıvrımı çok etkiliyor. Atıyorum mesela oval bir yazı stili ise bu etkiler. Eğer çok pürüzlü bir resimse bulması zorlaşır. Ama temel olarak eğer aramak istediğiniz fontu bulmak istiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Herhangi bir şekilde size zaman kaybı olmaz ve en bilindik yöntemdir. Öncelikli olarak bulmak istediğimiz fontun bir çalışmasını yapalım sizlerle ve bu şekilde siz de daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Biz kendi logomuzdan başlayacağız. Çünkü kendi logomuzun hangi fonttan yapıldığını biliyoruz. Bu şekilde de doğruluğunu da test etmiş olacağız. Programların çalışıp çalışmadığını görmüş olacağız. Bu konuda bize destek sağlayacak birçok site var. Bu yüzden biz hangi sitelerden yararlanabileceğinizi web sitemizde belirten bir yazımız bulunuyor. Bu yazımıza da hemen videonun açıklamasında erişebilirsiniz. Hemen gösterebiliriz. Birçok bu algoritmaya sahip web siteler bulunuyor sitemizde. Örneğin Font Identifier, Font Squirrel'in yaptığı bir yazılım. Whatfontis.com var. Like Font var. Bir de What the Font var. Biz bugün Font Squirrel'in yaptığı bir aracı deneyeceğiz. Sitemizden zaten yönlendirilmesi bulunuyor. Hemen bu şekilde bir yönlendirme işlemini yapıyoruz. Ve bizi bulmak istediğimiz siteye yönlendiriyor. Hemen buraya kendi logomuzu yükleyeceğiz ve bakalım fontu nasıl buluyor görmüş olacağız. Şu an görselimizi upload yapıyoruz ve evet, karşımıza bu şekilde bir logomuzun olduğu bir box geldi. Herhangi bir eşleşme bulunmuyor dedi. Bu yüzden sadece fontun olduğu kısmı alacağız ve buradaki ikon kısmını devre dışı bırakacağız.
Görmüş olduğunuz gibi sadece fontun olduğu kısmı aldıktan sonra match diyoruz ve kendi arayüzünde fontları arıyor. Bu şekilde bizim yazımızın olduğu kısmı gösteriyor ve evet, aslında bizim fontumuzu bulmuş oldu. Bir sürü font öneriyor. Ama ilki bizim logomuzun kullanıldığı font. Aslında gayet sağlıklı bir şekilde yararlandı. Tabii ki siz burada bulamayabilirsiniz. Bu yüzden sitemizde birkaç tane daha alternatif site bulunuyor. Aynı yönteme dayanarak diğer siteleri de inceleyebilir. Resimde bulmak istediğiniz fontu oraya yükleyebilirsiniz. Oradan bir tarama yapabilirsiniz. Eğer çok sık kullanılan bir fontsa ve görüntü gayet netse %90 olarak size bulmak istediğiniz fontu gösteriyor. Ve yöntemin de çalıştığını gördük. Kendi logomuzda denedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.